Ayak sesi yapmayın. Bizden miydi bu?
Şu anda bizden kimse yürümüyor dışarıda sanırım.
Emre, ben olduğun yere doğru geri kaçacağım, tamam mı?
Tamam abi.
Orada iki kişi kapının önünde.
Tamam.
Gördü beni. Koşuyorum geriye.
Bizden tepeye çıktı.
Öldürdüler. Abi 4-5 kişi var ya. Çıkma Emre, çıkma. Beyler evdekiler çıkın, evdekiler.
Düştüm, çıktım, çık.
Çık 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 çık.
Lan! Tamam neyse.
Duvarlar. Neyse abi sen söyle Ilgar abi, kusura bakma abi.
Ne oldu abi?
Aha şuradalar.
İleride bir adam koşuyor.
Gördüm abi. Aynen onlar. Onlar aşağıda.
İşte abi onlar.
Gel abi Ahmet abi gel abi.
Dalıyorum ben.
Abi dikkat et. Bekle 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 yavaş.
Hazır mısın?
Ilgar abi. 22 tane mermim var abi.
Hazır mısın? Tamam. Tek tek sıkacağız.
Ona göre.
Yürü yürü yürü.
Birisi düştü.
Abi ben onun lootunu almadım Abi biri bana sıkıyor.
Solda biri daha var.
Dikkatli olun beyler. Kendinizi vurdurmayın.
Solda biri daha var.
Araya alalım. Tek kişi kalana kadar.
Kardeş önce mermileri biraz bize bırak. Mermisi varsa.
Aşağı doğru
Mermileri alalım abi.
Tamam abi siz alın mermi alın.
iniyor aşağı.
Dikkat sola. Sola dikkat.
Aşağıdakiler var.
Sık sık sık.
Abi mermi lootlayın.
Mermi yok abi.
Çabuk.
Allah.
Fornak fornak fornak.
Mermi yok abi bunda.
Mermi. İki kişi.
Kim?
Yukarıdan bir.
Sağımızda. Birisini düşürdüm.
Adam.
Lan kim bana vuruyor? Abi! Beni niye vurdunuz?
Düştü abi. Düştü abi.
İndirdim bir tanesini daha.
Beni niye vurdunuz? Düştüm ben, kaldırın.
O vurmadı abi. Başka birisi vurdu. Adam gördüm. Nerede?
Otun içindeki nerede abi?
Kalk abi.
Ahmet abi gel, Ahmet abi burada.
Kaç abi. Kaç abi.
Abi AK düştü. AK düştü.
Allah beni Emre abi indirdi.
Abi adam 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 adam.
Ilgar abi sizin biliyorsunuz altta. Gelin tepedeyiz
Sesini al abi.
Bir dakika.
tepedeyiz tepedeyiz. Adam yukarıda.
Bir dakika.
Abi AK şurada.
Fornak adam mı yaptı burada?
Evet abi gel.
Nerede abi AK?
Adam tepede, gelin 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 gelin.
Tam yanında abi, bak şurada.
Abi gel gel.
Şurada.
Fornak sıraçta.
Tamam aldım.
Şu çıplak kim?
Adam oğlum, sağında adam var, sağında adam var. Otların içinde.
Nerede? Neresinde?
Şurada ileride tam düz devam edeceksin. Dikkat et.
Aa yedim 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 yedim.
Gördüm gördüm gördüm. Geri çekil. Oo!
Çekildim.
Geri çekil abi, botları var.
Bu zıplayan benim bak beyler, bizden
Nereden sıkıyor
Aşağı
sıkıyorlarsa.
göremiyorum ki.
Emre, biraz önce çatıştığımız yere gel.
Abi aşağıda.
Oradayım abi. Çalının içine mi girdin abi sen?
Gel gel. Herifi vurduğumuz yer var ya, oradayım, zıplıyorum bak.
Tamam abi yanındayım.
Şurada biri var lan.
Çalıda biri var abi, farkındayım.
Nerede bu pezevenk?
Abi.
Hangisi bu? Ha şu mu?
Çıplak olan abi, çıplak olan.
Formax nerede adam?
Abi diğerleri şeyden kesiyor bizi.
Daha demin tam buradaydı.
Abi ben meşale yakarak geliyorum. Hepsinin lootunu toplayıp yardım edeceğim size.
İndirdim. Head attım. Düştü.
Abi eleman ileride Ahmet abi. Ahmet abi eleman ileride.
Çıplak abi, çıplak.
Nerede ileride?
Meşaleli benim, beni vurmayın. Meşaleli benim.
Gel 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 Ahmet abi gel gel.
Ahmet geri çekilelim mi aldığımızda?
Bence çekilin, üstünüze çekin adamları. Aynen ya.
Formax'la biz takım halinde devam ediyoruz.
Abi bana sıkan kim? Meşaleliyim ha.
Ahmet abi tam buradan indi abi.
Ne durumdasın Emre?
Abi ben çok değilim yani, sıkıntım yok. Adam meşaleli kim?
Ben.
Meşaleli bizden.
Gel gel yanıma gel gel gel, zıplıyorum bak aşağıdayım.
Formax geri çekil tamam abi.
Aşağıdayım gel.
Acil mermiye ihtiyacımız var ya.
Gel. Abi basıyorum işte ya.
Biliyorum biliyorum.
Ben de basıyorum abi.
Abicim al al al.
Çakı hepsini şeye koy.
Şunu da al.
Chest'e.
Formax gel, seni bekliyorum. Hadi çabuk.
Öyle olmayacak ama şimdi ha. Sağdan ayak sesi duydum. Kim lan?
Burada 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 burada.
At ana, at at at, ona sık. Onlardan değil o. Kemik zırhlı yoktu. Sağına dikkat et. Tam önüne çıkacak. Kovala kovala. Kayanın gördüm.
Orada orada sağda.
Kayanın öteki tarafından önüne çıkacağım. Üstüne çıkıyorum kayanın.
Tamam. İleri git.
Vuramadım. Burada, burada.
Yola mı gidiyor?
Otların arasına girdi. Kayaların üzerindeyim bak.
Geldim.
Gel gel. Baktığım yönü görüyor musun? Kaçıyor.
Evet.
Üstüne koşuyorum.
Solda.
Zırhı var. Vuruldum.
Geri kaç, geri kaç.
Az siktir. Çok yaklaştım. Ayı da geliyor. Kaçıyor.
Kaçıyor mu?
Dikkat et. Otların arasında bir yerde. Ha sağında, sağında, sağında. Sağına bak, sağına bak.
Headshot.
Güzel. Dikkat et, pompalısı var. Mesafeni koru.
Göremiyorum. Kayanın üstüne çıkıyorum. Burada bir yerde hemen. Yemek yiyor. Oo! İki herif geldi. Şey zırhlı.
Gördüm.
Dikkat et abi, ikisi de sana dalacak. Geri çekil biraz, geri çekil. Mesafe aç. Headshot! Düşürdüm. O da beni düşürdü.
Headshot.
Ben geliyorum, ben geliyorum. Ben geliyorum. Ben geliyorum. Ben. Pardon, pardon, çok özür dilerim. Nereye kayboldu lan bunlar?
Kaçtılar abi yukarıya doğru.
Peşlerinden kovalıyorum ben manyak gibi. Bir tane AKM var, onu da kaybedeceğim.
Kova kasklı sen misin? Kova kasklı.
Hayır hayır. Nerede kova kaskı? Vurmayın. Benim. Nereye gittiler?
Adamlar mı?
Aşağı gittiler diyor. Vurdum ama mermim bitti. Başka hiçbir şeyim yok. Abi Gökhan, şu zırhlı olan sen misin?
Hayır hayır. Tahta zırhım var. Bacaklı.
Ya <laughs> ayı da geldi ya. Böyle bir dünya yok ya. 4-5 tane adamın arasında. Beyler hareket edin. Benim. Arkadaş yola doğru, yola doğru herifler. Ayı geliyor lan, şu ayıyı vurun.
Kemik zırhlı mı?
Evet, kemik zırhı, üstü kırmızı.
Tamam.
Abi Allah aşkına yerden bir taş alayım, taş atacağım kafasına ya. O kadar malzemesizim yani.
Şırınga basıyorum.
Oha lan, nasıl HS atıyor?
Ha, hiçbir şey yok adamların üzerinde. Sol tarafım mı?
Ilgar abi arkamda.
Bana ellememişler abi.
Adam önümde.
Abi yaklaştırmadım ki.
Burada mı?
Bana ellemişlerdi.
Çatışma burada mı oldu?
Evet.
Özgür abi, ay Ilgar abi gel gel beni takip et.
Burada burada.
Ha, hadi çabuk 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 çabuk.
Diablo senin loot'u bırak. Diablo.
Bolt aldım abi, çıktım yukarı bakıyorum.
Kanki benim loot'u sen ne ara aldın?
Benim loot'u bıraksaydınız da.
Bak hala çatışan var. Kim bu sıkan?
Oğlum adam var lan burada.
Kim lan o?
Abi adam var. Adam var.
Çıplak kim lan?
Biziz biziz Ilgar abiyle biziz.
Kıyafetliler ki?
Geliyor geliyor kıyafetli.
Abi yeşil kıyafet.
Yeşilli yok.
Abicim ya. Niye
AK'yi alın, karşılık verin beyler. Kırmızılı ben geliyorum.
Düştü. Beyler adam yeşilli düştü.
adamın canı çok az.
Yeşilli. Abi bot vurdum iki defa.
Adam yeşilli.
Abi birini lootladım ben.
Beyler adam yeşilli.
Üstüme bakıyor abi.
Abi vur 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 buna. Abi indir onu.
Çekil çekil çekil.
Ben öldüm. Elimde bir şey yok.
Yeşilli üstüne, yeşilli üstüne abi.
Aha mermim bitti lan.
Abi bir yeşilli bir kırmızılı var orada.
Üstüm giyinik benim artık. Siyah beyaz giyindim ben ha.
Abi yeşille 3 defa vurdum ya.
Ben geri kaçıyorum malzemeyle. Au, öleceğim. Öleceğim.
Birini indirdiler. Kimi indirdiler orada?
Beyler eve doğru koşuyorum. <laughs> Destek olun bana.
Beni
Beyler onlar oraya yatak atmış bak, ikide bir geliyorlar.
Evden mermi almaya gidiyorum ben. Allah.
Vurdum bir tane yeşiliye vurdum.
Otlarda.
Ben geliyorum, ben geliyorum.
Bir daha bir daha.
Bu siyah beyazı benim, bak yanınızdan geçtim. Geri döneceğim eve.
Tamam.
Beni koru.
Vurdum bir tane gövde vurdum. Gövde vurdum bir tane.
geç abi. Geç abi.
Devam et. Sıkmaya devam et. Vuruldum bir kere.
Abi girdiler geliyor.
Koru beni. Botlu koru beni. Vurdum gene. Oo, 3 kişi geliyorlar.
Abi headshot yedi.
Üstüme çekiyorum. 3 kişi geliyorlar. Botlu indir.
Abi arkadaki headshot yedi kaçtı. Çabuk gelin. Bizimkiler çabuk gidin. Arkadaki headshot yedi kaçtı. Çabuk.
2 kişi daha geliyordu benim üstüme.
Aynen abi üstüne doğru gelen iki kişi var senin. Adam sana sıktı.
Tamam.
Burak.
Pusu kuracağım.
İtemlerini aldım.
Pusu kuracağım. Çimlerin arasındayım.
Varahouse'a doğru. Vurdum bir tane gövde.
Varoz var mı?
Evet abi Varahouse'da var.
Şu ben elbiselinin arkasından gidiyorum.
Evet abi. Kaçıyor bak kaçıyor, vurdum bir tane kaçıyor.
Kaçıyor mu? Botlu kaçıyor mu?
Kaçıyor abi kaçıyor.
Ne tarafa doğru?
Kaçıyor abi aynen kaçıyor.
Yer göster bana. Ne tarafa doğru?
Siyahlı kim siyahlı?
Hüseyin abi koş.
Abi bir dakika birisi şurada abi.
Hayır bana...
Ilgar abi sıktığım yeri gördün mü? Mavi evinin arkasında.
Hayır göremedim.
Mavi evinin arkasında. Oo.
Gördüm.
Aynen abi yatır onu yatır.
Az siktir çok. Bolt koru beni. <laughs> Az siktir çok yaklaşmışım.
Benim.
Ben çıplak geliyorum. Elimde sadece şey var, pompalı var. Çıplağım ben.
Kayayla geldim de öldüremedim onu.
Burak devam et.
Abi bana yol gösterin. Neredeler? Kayanın arkasındalar, tamam.
Arkadalar.
Taşın oradalar, taşın oradalar.
Çalıda olan kim?
Benim.
Abi.
Hadi be, gene öldürdü ya.
Abi çok çok
Abi çok güzel. Herifler açıktalar. Böyle böyle indireceğiz adamları. Kaçamayacaklar.
Abi ben yattım ya.
Kim bana pompalıyı sıktı?
Of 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 of. Gökhan silah alabildin mi?
Hayır abi.
Abi
Abi destek destek. Aa düştüm kanamadan ya.
Abi elimde hiçbir şey yok benim. Şu an sadece baltam var.
PS attım.
Beni topluyor köşede. Onu vurun.
Orhan sen nerede öldün ya?
Mermim bitmiş ya.
Mermi yok ki.
Şey, boltlular. Adam taşın üstüne çıkıyor.
Birine HS attım düştü. Biri de kaçıyor şimdi. Lootladı.
Abi geliyorum, bekle geliyorum.
Neredeler?
Hadi be. <laughs> Sıyırdı. Sıyırdı ya. Sıyırdı.
Nereye gittiğini söyle abi ben.
Baras'tan yukarı doğru çıkıyor.
Bunlar kim?
Ana. Mermi yok. İki mermim var. İki mermim var.
Bak o Emre AK'li herif kayanın orada hala.
Evet abi orada.
Evet abi gördüm gördüm.
Bizimkiler zıplasın hemen.
Ben bekliyorum. Zıplıyorum. O kayanın üstünde Gökhan. Aa, Emre kayanın üstünde vur onu.
Abi göremiyorum.
Göremiyorum abi. Görüş açımız yok.
Hay Allah.
Düştü ya. Silahım düşecek.
Birine vurdum, birine vurdum. Abicim kayanın orada bir tanesi.
Abi kayanın orada gördüm gördüm gördüm.
Abi indirdi beni ya. Abi bunların yatakları var ha, doğuyorlar.
Vurdum.
Kapıyı açan kim? Kapıyı açan.
Abicim şeyde.
Sakin olun.
İlgar abi.
Geç. Ne oldu?
Al şunları.
Loot yapıyor.
Warehouse'a doğru koşuyor bir tanesi. Loot.
Aynen.
Vurun onu abi.
Abi sadece de burger var bir tane.
Vurdum bir tane.
Güzel. Gözükmüyor.
Gözükmüyor aynen gözükmüyor.
Abi kayanın arkasında.
Abi ok yok ok.
Beni gören var mı? Çıplak. Çıplak. Beni gören var mı? Çıplak.
Bak
Bak Meşa.
Sağa
Bak.
Silah milah.
Dur dur. Korki. Korki bak şurada. Korki beni takip et. Gel gel. Bak şurada.
Abi adam görünmüyor.
Arkasında.
Ben loot yapıyorum, koşuyorum.
Bak şunun arkasında. Şunun arkasında.
Benim. Benim lan.
Abi adam bir tane.
Asiktir ya.
Aa,
Birini yatırdım, biri geldi.
indirdim.
Gene geldi.
Kayayla.
Ha, port varmış ya.
Abi hala iki kişiler, oyalıyorum adamları, baştan söyleyeyim.
Ben çıplağım, üzerim kırmızı.
Emre abi arkandayım.
Abi dur. Kapıyı ört, içeri gir.
Bir saniye sessiz olun. Abi geliyor musunuz?
Geliyorum abi, bir dakika.
Abi adamlar kaçıyor mu?
Kapının önündeki kim?
Kaçıyor mu? Yok yok, kaçmıyor kaçmıyor. Sinekler lan bir an adam zannettim.
Abi iki kişiler bak görüyorum, elinde hiçbir şey yok. Bir pompa bir pompa.
Emre abi koş koş.
Abicim şunu al.
Adamları gören nerede adamlar?
Gel gel.
Şunu da al.
Taşın arkasında abi.
Abi kayanın arkasında.
Tamam.
Şu kapıyı bir kapatır mısınız? AK'yi ver abi.
Düşürdüm birini.
Helal abi.
Geliyorum abi. Çık abi, çık.
Hayır. Aldım.
Ah vuramadım lan.
Neredesin abi? Geliyorum abi ya.
Çabuk çabuk gelin. Adamları size doğru çekiyorum.
Çek abi, çek. Çek, ağzına sıçmaya geliyorum.
Geldik abi.
Geri çekildiler, gelmiyorlar. Çabuk yetişin abi.
Yetişiyorum.
Adamların canı yok.
Abi bu kayanın arkasındalar mı?
Şu sağdaki sen misin abi?
Bak zıplıyorum, üstüm kırmızı benim.
Elbiseli.
Aynen abi gördüm, kapşonlu ceket var üstünde kırmızı.
Tamam abi, gördüm seni.
Ateş yaktılar lan.
Yürü Emre abi, bastır bastır, buldum bir tane.
Abi adamı kayayla yatırdım, gözünü seveyim.
Ben de kayayla.
Şş, buradalar buradalar buradalar. Gelin gelin gelin.
Kayanın
Emre abi gel buradan.
Çabuk.
arkasındalar mı abi?
Beyler beyler bak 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 bak.
Nerede abi?
Kayanın sağından git, sağından sağından. Bak AKL orada, dikkat et.
Bir.
Onu bırak, onu bırak, onu bırak. Solunda solunda. Mermim bitti.
İndi.
Allah.
Yerini indirdim. Ilgar abi çabuk lootla abi.
Geldim, buradayım buradayım buradayım.
Ilgar abi loot al benden. Benden loot al abi.
Bastır abi, bastır bastır bastır, adamlara basıyorum.
Şu çıplak gelen kim? Şu çıplak gelen kim?
Ben de gidiyorum. Ben de gidiyorum.
Benim.
Heh.
İndir abi indir.
Meşale yak.
Yo yo bizden.
Meşale yak.
Gösteriyoruz abi adamları.
Abi buradan mı abi? Ha.
Çabuk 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 çabuk.
Beyler şunu lootlayın şimdi.
Meşale yakıp geliyorum beyler.
Yardırın abi yardır. Sizden meşale yakıp giden kim var yanında?
AK aldım yerden.
Ben gidiyorum. Ben de yaktım, gidiyorum.
Tamam abi biraz sol yap abi.
Ben geliyorum.
Bu kim?
Hortumunu buralarda bir yerlerde indirmiştim de.
Zıpla bizdekiler zıpla. Hah Allah kahretmesin, indiriyordum ha.
Abi meşale yakıp gelenler bizden. Bak ben de geliyorum.
Yok o giyinmişti abi.
Tamam, ben meşale yaktım geldim abi.
Bak şundan yüksek kaliteli falan çıktı.
Beni bıraksanıza. Beni bıraksanıza.
Sen mi aldın?
Abi AK ve
Abi çıplak olan biri gelsin. Aytaç. Aytaç.
Geldim.
Efendim abi.
Abi şurada meşaleyle biri geliyor.
Benim.
Benim.
Tamam, zırh attım.
AK'si olan var mı?
Mermi var abi.
Olmayan var mı?
Mermi var abi.
Benim AK'mi kim aldı?
Bir yatağı kıralım, yatağı kıralım da.
Ben yerden bir AK aldım ama.
Vallahi bende bir sürü AK var.
Tamam abi dur.
İsteyene verebilirim.
Abi silahlanın hemen, silahlanın.
Botu ver abi.
AK'yi de verebilirim. AK de var. Al.
Bir saniye.
Abi yatağı yatağı
Attım abi, gidiyor.
Warehouse'un içindeki kim? Meşaleyle gezen.
Şurada abi.
Ben.
Tamam.
Benim şurada.
Mermi ver.
Gökhan silahın var mı?
Mermi ver.
Kelim yeni geldim buraya.
Attım, mermi attım yere.
Gel zıpla, neredesin?
Zıplıyorum da. Benim cesedim vardı şurada bir yerde. Ha.
Bir dakika, bir dakika. Nerede?
Vallahi yoldan geldiler.
Emre yanındayım. Yürü abi.
Tamam abi. Gel abi.
İndirdiniz mi?
Beyler Emre ile yan yanayız. Bizi gören yanımıza gelsin.
Abi şuradalar hemen, dikkat et.
Tamam. Kayanın üstüne çıkıyorum.
Abi görüşüm bitti. Adam çalının içinde olabilir.
Buradaydı. Düşmüş.
Görüşüm bitti, adam çalının içinde büyük ihtimalle.
Kral Korki düşmüş.
Tamam, koruyorum, koruyorum.
Geliyorum ben. Bırakın loot'u, ben oraya geliyorum.
Şurada şurada.
Kovalıyorum.
Düştü abi.
Düştü.
Kim yaptı o adamı? O adam kim yaptı?
Düştü.
Abi bana.
Vurdum.
Hey
Doğa.
Sal otu sal.
Abi.
Doğa kalk abi. Sen misin? Abi kanamadan öleceğim.
Meşale attım, geliyorum.
Kanamadan öleceğim.
Güzel.
Biriniz bana bandaj sarabilir mi? Bak zıplıyorum bak. Zıplıyorum bak.
Abi
Abi
Bende hiç
hiç şeyim yok.
merdiven dikkat edin, dikkat edin.
şifa tür bir şey yok.
Gökhan.
Mecbur acil basıp öleceğim.
Meşale yakıp giden kim?
Efendim.
Benim meşale yakıyorum.
Abi şunu al.
Tamam.
Benim loot nerede?
Bir saniye.
Senin loot benim üstümde. Abi şu eve bir
Gel abi şöyle.
Versene abi.
gelebilir miyiz artık?
Bir saniye abi.
Aynen.
Alın alın.
Al şunları da.
Adamın üstündeki tabancayı falan aldınız mı?
O var da mermisi yok.
Şu kim?
Mermi attım.
Aldım.
Ben.
Eve mi dönüyoruz?
Evet abi acil.
Tamam.
Abi hazırlanıp bir geceleyin.
Hadi bakalım, güzeldi.